Düzce Belediyesi'nin öncülüğünde 309 bin metrekare alan üzerine kurulan katı atık arıtma tesisi kentin tüm atıklarını topluyor. Çöpler ikiye ayrılırken bir kısmı ile enerji üretiliyor, kalan kısmı ise gübreye dönüşüyor. 50 milyon liralık yatırım ile kurulan tesisi Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü inceledi. Müsilaj haberini aldıktan sonra hemen çalışmalara başladıklarını ifade eden Doktor Faruk Özlü şöyle konuştu.
Tesisimizle müsilaj arasında bir bağ kurmaya çalıştık ve gördük ki bizim tesisimizde müsilaj değerlendirilebilir. Ve bunu bir test yapmak amacıyla Yalova tarafından iki kamyon müsilaj getirdik. Çevre Bakanlığımızdan müsaade aldık. Çevre Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Hanım, Fatma Varank Hanım bize müsaade etti. İki kamyon müsilaj getirdik. Yaklaşık bizim tesiste 21 gün 55 derece sıcaklıkta müsilajdan enerji elde etme testleri yapıyoruz. Şu anda test aşamasındayız. Testler sonrasında müsilajdan enerji elde edip edemeyeceğimizi bu tesislerde göreceğiz. Günde 2 ton besleme yapıyoruz. Birdenbire tesisi yüklemiyoruz. Yaptığımız yüklemede sonuçları alıyoruz. Biliyorsunuz buradaki organik atıkları yiyen bakteriler yaklaşık 21 gün sonra bunu enerjiye dönüştürebiliyorlar. Belli bir süre beklememiz gerekiyor ve şu anda testler olumlu, ilk sonuçlar olumlu ama tabii kesin sonucu görmemiz lazım. Çalışmalarımız sürüyor. Biz bu tesisi 18 ayda kurduk. Bir yatırımcımızla birlikte kurduk. Bu tesis Düzce'de toplanan katı atıkları önce ön ayrıştırmaya tabi tutuyor. Burada ikili ayrıştırma sistemini benimsedik. İkili ayrıştırma sistemi organik ve inorganik olmak üzere gelen çöpleri, evsel atıkları ikiye ayırıyor. Organik atıkları fermentasyon tanklarına, biyogaz tanklarına gönderiyoruz. Burada öncelikle enerji üretiyoruz. Enerjiden sonra kalan kısmı TÜBİTAK'a gönderdik. TÜBİTAK'ta testler yapılıyor. Bu organik atıklarda enerji üretiminden sonra kalan posayı organomineral gübre olarak değerlendirmek üzere bir çalışmayı yürütüyoruz. İnşallah bu çalışma sonuçlandığında organik atıklardan enerji ve toprak zenginleştirici organomineral gübre üreteceğiz. İkinci kısım yani inorganik atıklar. Bunların arasında yanmayan, kokmayan, bulaşmayan kısımlar var. Bunları dolgu maddesi olarak değerlendiriyoruz. Bunlar yaklaşık %15, %20 civarında bir kesimi, bir kısmı temsil ediyor. Diğer kısımlarda geri dönüşüme gidecek olan ürünler var. Metal ürünler var, kağıt var, poşetler var. Bunları da paketleyip geri dönüşüme gönderiyoruz. Bir diğer kısım atıktan türetilmiş yakıt.
Burada yakında bir çimento fabrikası kuruldu. Bu çimento fabrikasına yakıt olarak hazırlayacağız. Onları da bu fabrikaya vereceğiz. Atıktan türetilmiş yakıt, yani RDF olacak. Dolayısıyla biz sıfır atığın bütün unsurlarını bu tesiste sağlamış olacağız.